Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Şükrü. Bugün sizlerle beraber neler yaptığımı anlatacağım. Bugün on Ekim, pardon dokuz Ekim Çarşamba. Bugün beş saat on dakika çalıştım işte. İlk başta ne yaptım? İlk başta T Y T problemlerden şeyi dinledim. Bıyıklı Matematiğin problemler kampı var, böyle on bir videoluktu büyük ihtimal. Onun ikinci videosu böyle bir buçuk saate yakın, işte onun bir yirmi, böyle yirmi yirmi beş dakika izledim ama bir kırk beş dakika sürdü. Kendim de çözüyordum ilk başta öyle. Bir de soruları da yazıyordum işte burada mesela iki tane soru yazmışım. Böyle hem bir tane bu güzel soru ilk baştaki, diğeri de çözemediğim bir soru. Yarın onu çözeceğim, hani çözümünü izledim. Yarın te- kendi başıma bu sefer çözeceğim tekrardan. İşte öyle onu izledim ilk başta. Ondan sonra A Y T matematiğe çalıştım. O da bir saat on beş dakika sürdü. Onu da yeni aldığım kitaptan çözdüm. Polinomlardan iki test. Yanlışlarım da çıktı. İşte yanlışlarımı da bir arkadaşa gösterdim. Video çözümü de var, ona da bakacağım işte. E, bakalım e, ondan sonra ne yaptım? T Y T, A Y T coğrafya, haritalar kampı. Yani bu üç dört gündür bunun bundan ilerliyorum. Bugün deprem artı nüfus bölgeleri güzel bir videoydu. Bir kırk beş kırk sekiz dakika falan da ama bir saat falan sürmüştür. Belki daha fazla, bir saat on dakika. Diğeri ise Kanal Boğaz, su akıntıları, sıcak su akıntıları, soğuk su akıntıları falan. Toplam iki video. Yani iki saat yirmi dakika sürdü ikisi beraber. Güzel. Hani o kampı bitirmeyi düşünüyorum. İşte yarın son üç videom kaldı. Bugün dört ve beşinci videoyu izledim. Ondan sonra kitap okudum hayvanlar çift, hayvan çiftliğinden. İşte şurada. Ee, nerede kaldığımı da göstereyim hemen. Bir dakika. dokuzuncu bölümdeyim. Güzel gidiyor bu arada. Fena kitap değil. İşte kullandığım yayında T Y T coğrafyada şu ama şimdi şey yapmıyorum, hani sadece böyle haritalar üzerinde mesela e, konuyu anlatıyor ya, mesela iklimi işledi, öyle sadece not alıyorum böyle harita üzerinden, muson nerede falan işte öyle. Bugün de şey yaptım, kanallarda mesela şöyle, mesela Cebeli Tarık nerede, Süveyş kanalı nerede, Panama kanalı nerede, en önemlileri bunlar herhalde, Hürmüz, Babül Mendeb işte. Öyle soru falan çözmedim hani. O T Y T kampından sonra büyük ihtimal. Ee, bu kadar saat sek-, burada da yazmışım. Saat sekiz buçuğa kadar kaldım. Bir saat şey, e, kütüphaneye gidiş saatim de bir on buçuk gibiydi. E, bu arada video bitti ama ben orta öğretime girdim. Bunun sonucunu çekmiştim ama sırf, e, T C kimliğim gözüküyor diye videoda onu fark etmemişim. Çok güzel bir videoydu. Onu atamadım. Ama şu an sonucumu göstermek istiyorum sadece. Hani böyle bir şey bekliyor muydum? Bekliyordum. Böyle son bir ay kala bir yirmi yirmi beş gün çalıştım. Hani K P S S'ye zaten me-, şu an mezunum. E, Y K S'den. Üniversiteyi bırakıp tekrar hazırlandım. Hani daha doğrusu. İşte K P S S orta öğretime girdim öyle.
E, ondan da şurada göstereyim. Hani otuz beş on genel yetenek daha yüksek bekliyordum. Genel kültür daha yüksek geldi. kırk ikiye on üç. Fena değil. seksen üç buçuk. yirmi sekiz K sıralama. bir buçuk milyona yakın aday, aday sayısı var. Fena değil. İyi bir sonuç. Yani çok kötü değil. Aşırı aşırı iyi değil ama iyi bir sonuç bence. İşte böyle. Ee, yarın da on Ekim Perşembe programı hazırlamışım. A Y T Mat iki test çözeceğim polinomlardan. Şu, şu göstereyim size. Yarınki çalışmam. Şu test ve şu testi çözeceğim. Mavi bölümden. Ee, ondan sonra yine problem videosu izleyeceğim bir otuz, e, otuz dakika. Bıyıklı matematikten denklem kurma problemi. E, T Y T A Y T coğrafyadan da üç, e, üç video kaldı. Bunu bitirmeye çalışacağım. Kampını bitirmeye çalışacağım. E, saat yediye kadar çalışacağım. Bitmese bile saat yediden sonra bırak, bırakacağım. Ya bir yediyi geçse bile mesela kampın bitimine bir on yirmi dakika varsa tamam ona kafiyim ama hani yediye kadar ideal. Sonra kitap okuyacağım, hayvan çiftliği. Saat sekiz buçuğa kadar yeter. Yani yarınki programım da böyle. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.